Dünyadaki kara parçalarının yaklaşık yüzde kırk üçünü çöller oluşturur. Ahir zamanda yaşanacak önemli gelişmelerden biri, bu verimsiz toprak parçalarının yüksek teknoloji sayesinde kullanıma açılması olacaktır. Günümüzde çok dar kapsamlı uygulamalarla ve yüksek maliyetlerle bu çorak dünyaya su taşınarak kısmen hayat verilmektedir. Eğer bu yüksek teknoloji tüm çöllere uygulanırsa, kıtlığın eşiğinde olan pek çok ülke verimli ekim alanlarına kavuşacaktır. Peygamber Efendimizin bir hadisinde de aynı olaya işaret edilmektedir. Yeryüzü ve bitkilerinden hiçbirini eksik bırakmayacak ve muhakkak onları kemaliyle bitirip ortaya çıkaracaktır. Hatta yaşayanlar kendilerinde bulunan nimetleri görmeleri için ölülerin de hayatta olmalarını temenni edeceklerdir. Çöl bölgelerinde tarım yapılabilmesi için sulama probleminin çözülmesi ve toprağın ekim yapılabilir hale getirilmesi gerekir.
Bu amaçla geliştirilen teknolojilerden biri bilgisayar kontrollü sulamadır. Bu teknolojiyle su akışı doğrudan bitkilerin kök bölgelerine tam gereken miktarda bırakılmakta, tek bir damla suyun bile israf edilmesi engellenmektedir. Sel ve deniz sularının arıtılarak kullanıma geçirilmesi de çöl tarımında çok önemli bir yer tutar. Bu şekilde çok geniş bir su kaynağı sağlanmış olacak ve ülke ekonomilerine çok büyük bir destek sağlanacaktır. Peygamberimizin yer namına ne varsa hepsi ekilecek şeklindeki hadisi de böylece gerçekleşmiş olacaktır.